Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram'da arşivlenen fotoğrafları nasıl geri getirebiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Instagram hesabımıza girmemiz gerekiyor. Videonun sonunda önemli detaylar belirteceğim arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sağ altta profil simgenize tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hemen sağ üstte 3 tane çizgi var. Oraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra burada gelmemiz gereken yer arşiv bölümü. Arşiv bölümüne hemen tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar siz de burada direkt hikaye arşivi otomatik olarak çıkacak. Bunun için üste tıklıyorsunuz. Buraya gönderi arşivi diye basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra şurada gönderiye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu gönderi arşivindeki fotoğraflarınızı geri getirmek için sağ üstte 3 tane çizgi var göreceksiniz. 3 tane çizgiye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada profilde göster simgesini göreceksiniz. Profilde göster simgesine basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bu fotoğraf artık profilinize tekrar geri yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Hemen videonun alt kısmında bulunan şu sağ tarafta abone ol seçeneğine basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.